Evet.
Cübbeli e, şeye gitmiş, e, Şeyh Nazım Hocam'ın yanına gitmiş Kıbrıs'a. Herhalde ondan iltifat almak istedi. Yahut hani onun veliliğini, evliyalığını vurgulatmak için bir vesile olur diye düşünmüş olabilir. Yani oradan bir puan kazanacağını düşünmüş olabilir. Onun yanına gitmiş. Ee, Şeyh Nazım Hoca e, Cübbeli'ye hitap diyen bir şey hazırlamış. Video hazırlamış.
Evet.
Orada hep enaniyetin ve büyüklük hissinin çirkinliğini anlatıyor. İşte anlayan anlasın gibisinden.
Evet.
<laughs> Yani benlik, şöhret, enaniyet, büyüklük, yani bunun çirkinliğini anlatıyor. Ve Cübbeli'ye yönelik diyor bu diyor, konuşmam diyor. Orada artık ne anladıysa Cübbeli anlayacak.
Evet.
Ee, Cübbeli diyor ki Türkiye'nin durumu çok şey diyor, hocam diyor, çok açmazda diyor. Kıbrıs'ta böyle diyor. Ee, nasıl olacak diyor, bir kurtuluş, bir feraç olacak mı diyor. İstanbul oradan olacak diyor Şeyh Nazım Hoca.
Evet.
Yani Anadolu'dan, Türkiye'den olacak diyor.
İnşallah.
Evet.
Sizden olacak diyor, kurtuluş diyor. Cübbeli bir duruyor şöyle. <laughs> Çünkü hani o diyor ya beş yüz yetmiş sene falan.
Evet.
Arkasından diyor İstanbul diyor Bediüz, şey, Şeyh Nazım Hazretleri.
Evet. Evet.
Ve bu yüzyılda ve yakın zamanda olacak
İnşallah.
Evet.
diyor konuşmalarında, değil mi?
Evet.
Diğer konuşmalarında var.
Evet.
Ee, Cübbeli'de bir kasılma <laughs> hali oluyor benim gördüğüm yani. <laughs> Hiçbir şey diyemiyor.
Evet. Evet. Evet öyle oldu hocam. Tam dediğiniz gibi.
<laughs> Yani evet doğrudur. E, ama sonra ha diyor e, inşallah bekliyoruz mu diyor, ona benzer. Yani hani Mehdi beş yüz yetmiş yıl sonra geliyordu?
Evet.
Demek ki böyle özel sohbetler olsa, konuşulsa dili çözülüyor. E, yani topluluğa yönelik söyleyemiyor gibi görünüyor. Orada gerçi videoyu alınıyor konuşması ama veya boş mu bulundu yahut öyle demesi gerektiği için mi öyle söyledi bilemiyorum. Kabul ediyor. Onun filmi var mı bizde, yoksa getirseler o iyi olur.
İnşallah.
Ha yok. Tam onu hazırlasınlar o kısmı. Bize göndersinler, onu yayınlayalım.
İnşallah hocam. Ayrıca da doksan altı yılında her an çıkabilir diyor zaten kendisi ve dua ediyor özellikle de Mehdi'nin çıkması için.
Evet. Sonra beş yüz yetmiş yıl geriye alıyor.
Geriye, evet. Şu an aldı yani.
E şu <laughs> Ama Şeyh Nazım Hocam'la görüşmesinde de daha yakın zamanda e, inşallah bekliyoruz diyor.
<laughs> Evet.
İnşallah.
Yani bu yüzyılda bekliyoruz diyor. Yani elan hemen bekliyoruz diyor.
Evet.
Biz hangisini inanacağız bu şüpheli hocam, ben tam anlayamadım. <laughs>
Hep farklı şeyler söylüyor hocam. Hadis yoktur diyor, vardır diyor. Yoktur vardır. Onun da film vardı zaten.
Evet, yedi bin yılla ilgili hadis yok dedi önce.
<laughs>
Sonra var dedi. Var mı o şey, o cübbeyle ilgili bir
Evet.